Selam ninjalar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ninjago Dragons Rising'in 3. sezonunda göreceğimiz setlerin sızdırılan açıklamalarına bakacağız. Bu bilgiler çok büyük bir ihtimalle doğru ama siz yine de temkinli olun. Küçük şeyler değişebilir. Setlerde baya güzel şeyler var. Hadi başlayalım.
Legends never die.
Öncelikle bu sezon için yine önceki sezondaki gibi çok fazla set çıkarılması bekleniyor. Sezonun iki set dalgası olacak, Ocak ve Mart. Sezon 2025'in ilkbaharında çıkacak, yani yayın tarihini Nisan ve Mayıs arasında bekleyebiliriz. Muhtemelen Mayıs'ta yayınlanacak. İlk setimiz, Ras ve Ari'nin Süper Fırtına Jeti. Birbiriyle kombine edilebilen iki araç içeriyor. Biri Ras, diğeri Arin için. Bu iki aracı birleştirdiğinizde ortaya asıl set çıkıyor. 510 parça, yani baya büyük bir araç olacak. Sırada Zane'in Ultra Combo makinesi var. Tam 1187 parça, yani önceki set dalgasındaki Kolun Titan makinesinden bile büyük. Set 3 araca bölünebiliyor. Zane'in makinesi, Pixel'in arabası ve Sora'yla Ryu'nun jeti. Hepsi birleştirildiğinde ortaya bu kocaman set çıkıyor. Ayrıca bu sette birleşmeden sonra ilk defa Pixel'i de görüyoruz. Pixel'in bu sezonda döneceği zaten söylenmişti, setlerde de yer alması bunu doğruladı. Setin içerisinde Zane, Pixel ve Sora dahil olmak üzere 6 figür bulunuyor. Ama diğer figürlerin ne olduğu bilinmiyor. Bu sezonda Zane için bir set daha var. Zane'in savaş kıyafeti makinesi. Bu set tıpkı önceki sezonda Jay için çıkarılan makineye çok benziyormuş ve aynı zamanda iki kılıçla beraber gelecekmiş. 92 parça ve 20 dolar olacak ama bu seti özel kılan bir şeyler var. 3 mini figür bulunuyor. Zane, Whitefire ve Yasak Beşli'nin bir üyesi. Yasak Beşli'nin bir üyesine böyle küçük bir setten sahip olabilmek bence çok iyi olacak. Bir Ninjago fanının yapmış olduğu Nox ve Rox mini figürleri var. Umarım gerçek figürlerde böyle olur. Muhtemelen gerçeği bunlara çok benzeyecek. Diğer setimiz Lloyd'a ait. Lloyd'un geri çekilebilen yarış arabası. Bu ismi ona sahip olduğu motor veriyor. Motoru tıpkı Lego Teknik'te olduğu gibi geri çekilebilirmiş. Set ayrıca bir engel parkuru ile beraber geliyormuş. İçerisinde iki figür varmış. Bunlardan biri muhtemelen Lloyd, diğer figürün ne olduğu bilinmiyor. Set 181 parça, aslında küçük bir set. Bu setten de bir yasak beşli üyesi çıkarsa çok iyi olur. Ama muhtemelen bir Dragonian savaşçısı koyacaklar.
Dragonianslar insansı ejderhalardır. Ninjago'nun 3. sezonunda kötü adam olarak gözükecekler. Ben onların ninjaların yanında savaşacaklarını sanmıştım. Böylece bu sezonun ana kötüleri Dragonianslar ve Yasak Beşli oluyor ama kötüler sadece bunlarla sınırlı değil. Bu insansı ejderhalar mavi ve kırmızı renkte olacak. Ayrıca arkalarında mavi kanatlarında var. Bu sezonda çok fazla kötü oldu. Jay, Lord Ras, Ras'ın Efendisi, Dragonianslar, Yasak Beşli, Arin ve biraz sonra göreceğiniz bir karakter daha. Ninjaların işi gerçekten çok zor gözüküyor. Bu sezonda Lloyd için yapılmış bir set daha var. Lloyd'un Orman Ejderhası. 128 parça, yani oldukça küçük bir ejderha. Kaynaklar Turnuvası Şehir Tapınağı setinde yer alan küçük ejderha gibi hareketli kanatlara sahip olan küçük yeşil bir ejderha olacakmış. Acaba neden küçük ejderhaların kanatlarını çoğunlukla kılıçtan yapıyorlar? Muhtemelen yine öyle olacak. Bu sette iki figür varmış. Bunlardan biri Lloyd olacaktır, diğeri de muhtemelen bir Dragonian savaşçısı. Gelelim yayınlanan en iyi iki sete. Fırtına Ejderhası seti. Mart ayında çıkacak olan setlerden biri. Parça sayısı ya da fiyatı bilinmiyor, ismi bile kesin değil ama bu ejderhanın çok iyi olacağına eminim. Az önce kötü karakter olarak bahsettiğim şey bu ejderhadı. Bu sette koyu mor ve kırmızı renklerde büyük bir kötü fırtına ejderhası yaratığı yer alıyor. Bu sezonun ana renk teması mor ve kırmızı olacak gibi gözüküyor. Bildiğiniz üzere zamanın elleri hakkında bir renk teorim vardı. Ninjago'nun 15. yıl dönümüne kadar çıkarılacak olan ilk 4 sezonun renk konsepti zamanın ellerinin renklerinde olacak. Yani mavi, turuncu, yeşil ve mor renk temalı sezonlar bekliyorum. Neden kırmızı değil de mor olduğunu düşünüyorsanız, yaklaşık bir yıl önce çıkarılan bir dergide bir görsel vardı. O görsel zaman portalının renklerine çok benziyordu fakat kırmızı olması gereken yer mordu. Bu yüzden zaman unsurundan bir tanesinin bozulup dönüştüğünü düşünüyorum. Bu sezonda yer alan mor ve kırmızı ejderhalar, mavi ve kırmızı Dragonianslar bu sezonun renk temasının mor olacağını gösteriyor bence. Bozulan unsurun rengi kırmızı olduğu için de kırmızıya da yer vermişler. Eğer bu sezonun renk teması gerçekten mor olursa 4. sezonun yeşil temalı olmasını bekleyebiliriz. Biraz da ejderha hakkında konuşalım. Bence bu da en iyi ejderhalardan biri olacak. Bu kötü ejderha hakkında çok fazla olasılık var. Kısaca Dragonians'ların başı olduğunu düşündüğümü söyleyebilirim. Baya iyi bir sezon olacak. Bir ejderha setimiz daha var. Konsantrasyonun ejderhası. Bu bir kaynak ejderhası olarak gösteriliyordu ama isminde kaynak ejderhası ünvanı yer almıyor. Ama isminin net olarak bilinmediği de söyleniyor. Bu da Mart'ta çıkacak olan setlerden biri. Az önceki fırtına ejderhası ile savaşacak olan ejderhaymış. Bu ejderha iki başlı olacakmış. İki başlı bir kaynak ejderhası olabilir mi? Ayrıca bu sezonda için Zeyni Temsil Buz temalı bir kaynak ejderhası yer alacağı söyleniyordu.
Bu konsantrasyonun kaynak ejderhası ise acaba buzun kaynak ejderhası mı olacak? Elimizde yeterince bilgi yok. Kaynak ejderhasını ocakta çıkacak olan setlere koymuş olabilirler ve bu iki ejderha birbirinden tamamen bağımsız da olabilir. Ama ikisi de adında konsantrasyonu taşıdığına göre muhtemelen ikisi de aynı ejderha. Yine de bazı şeyler değişebilir. Çok karışık anlattım ama siz anlamışsınızdır. Bu iki ejderhanın da çok büyük ve güzel olacağına inanıyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Hala daha hakkında hiçbir şey bilmediğimiz setler var. Yaklaşık 3 gün önce sızdırıldığı iddia edilen. Set açıklamaları da anlaşılan yalanmış. Aralarında doğru çıkan tek şey setlerde yasak beşlinin üyelerinin yer alacak olması oldu. Setlerin açıklamaları 1 ila 2 ay içerisinde kesin ve detaylı olarak elimizde olacaktır. Ondan sonra da fotoğrafları sızdırılacak ve biz her şeyi çok daha net anlayacağız. Bu sezon hakkında çok büyük umutlarım var. Bence 3. sezon 2. sezondan çok daha büyük, çok daha iyi ve çok daha karanlık olacak. Video bu kadardı. Bu kanalın kapanma riski olduğu için açıklamada bulunan yedek kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bilgiler geldikçe paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.